Benim konuştuklarımı yüreğin var mı? Yayınlayacak mısın? Sor kardeşim, soruyu ben cevaplayayım.
Kılıçdaroğlu diyor ki çık diyor kapışalım diyor.
Nasıl kapışacaklar? Kapışacaksaydı Ekmeleddin'i getirmeyeydi. Tayyip Erdoğan'a karşı aday olsaydı. Maçaları yemez. Aa şimdi Tayyip Erdoğan'a karşı aday olsun. Yiyorsa Kılıçdaroğlu Tayyip Erdoğan'a karşı aday olsun kardeşim. Yemez. Maça yok maça. Mutlaka bir maşa bulacaklar. Kullanacaklar, kaldıracaklar, kenara atacaklar. Tayyip Erdoğan'a rakip yok bu memlekette. Rakip, rakip.
Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı olursa ne olur?
Hıyar olur, başka bir şey olmaz yani. Bir de yoğurt olursa cacık olur. Kültür seviyesi yüksek değil. Konuşma üslubu yok. Bunlar kağıda bakmadan okuma şansları yok. Ezber yapmaları lazım. Çok ders çalışmaları lazım. Çok fırın ekmek yemeleri lazım. Er meydanına çıkarsın, kisveti giyersin, er meydanında güreşirsin. İşte er meydanı Kılıçdaroğlu'ndan bir cacık olmaz kardeşim. Mustafa Sarıgül'ün başını yediler. Muharrem İnce'nin başını yediler. Deniz Baykal'ın başını yediler. Sarıgül var ya Sarıgül. Kılıçdaroğlu'na 10 çeker. Niye başını yediniz, Büyükşehir Belediye Başkanı ettiniz? Ekmeleddin'i getirdin. Madem çok kendin maçana güveniyorsan Kılıçdaroğlu, Tayyip Erdoğan'a karşı sen aday olsaydın. Niye aday olmadın? Kim tanıyor Ekmeleddin'i? Çok biliyorsunuz hepiniz. Aslında hiçbiriniz var ya hiçbir şey bilmiyorsunuz. Vatanınıza çalışın, vatanınıza. Türkiye Cumhuriyeti'ne çalışın. Amerikan uşağı, Siyonistlerin uşağı olmayın.
Seçim olursa oyunuzu kime verirsiniz?
Ben gene Recep Tayyip Erdoğan'a veririm kardeşim. Adam gibi adam Recep Tayyip Erdoğan. Her türlü yatırımı yaptı. 65 yaşında olan insanlar 3 aydan 3 aya maaş alıyordu. Şimdi ayda bir alıyor. 1. Sakatın var, sakatına bakıyorsun. Buna maaş bağlamış 2. Ya bu adam Türkiye Cumhuriyeti'ni komple maaşa mı bağlasın? Ben burada millete sorayım. Millet olsun millete sorayım. Ya taşıma suyla değirmen döner mi? Gel kardeşim bir dakika. Taşıma suyla değirmen döner mi? Dönmez. Neden dönmez? Her ülkenin toplum yapısı farklı farklı. Niye sen İsviçre, Fransa kanunlarıyla, İspanya kanunlarıyla yönetilmeye çalışıyorsun? Sen kendi toplumuna göre kanun yapman lazım. Taşırma suyla değirmen dönmez. Sıkıntı burada kardeşim.
Hesap soracağız. Şimdiden tüm ilgilileri uyarıyorum. Herkes ayağını denk alsın. Bunun şakası yok. Göz göre göre bu ihanete paydaş olanlardan milletimiz adına hesap soracağız. Yargıyla soracağız, Danıştay'la soracağız, Sayıştay'la soracağız. Ve ne olursa olsun bu işin peşini bırakmayacağız.
Tıraş. Boşa tehdit ediyorlar. Tayyip Erdoğan'a kralı gelse bir şey yapamaz. Kralı gelse. Çünkü adam gibi adam, hizmetleri var. Meral Akşener'i çok seviyordum MHP'de olduğu için. Erkek gibi bir kadın diyordum ama şimdi sevmiyorum ben onu. O da o çetenin içinde. Akşener aklını başına topla. Geç evindeki mutfağına, yemeğini, çamaşırını, ütünü yapmana bak. Çoluğunun, çocuğunun, eşinin hizmetine bak. Ama seni seviyordum, artık sevmiyorum seni Meral Akşener. Sen o partiyi ele geçirecektin.
MHP'yi bitirecektin. Sen Kral Faysal olacaktın. Diğerleri çörçöp olacaktı. Bunlar millet yiyor mu sanıyorsunuz ya siz? Aptal mı sanıyorsunuz? Evet, aptal sanıyorsunuz. Ya bu milletvekili maaşlarını sizin çok. Zehri zıkkım olsun size. Bir de Saadet Partisi'nin sakallı lideri var ya. Ben aslında Saadet Partiliyim. Ben milli nizamcıyım. O sakallının orada ne işi var? Hepsi olsun da o sakallının orada ne işi var? Bir daha söylüyorum. Ben Meral Akşener'i MHP'deyken çok seviyordum. Sevmiyorum kardeşim şimdi. Neden? İstihbaratı Tayyip Erdoğan verdi. MHP elden gidiyordu. Akşener partiyi ele geçirecekti. FETÖ talimat veriyor Amerika'dan. O beşli çete var ya, beşli çete, altılı çete. FETÖ ne derse onu yapacaklar. Ülkeyi ele geçirip. Ya senin aklın beynin yok mu kardeşim? İş Bankası'nın kuruluş sermayesi nereden geldi? Ey CHP'li kardeşim. İş Bankası'nın kuruluş sermayesi Hindistan'dan geldi. Kimi parmağındaki yüzüğünü, kimi dişini söktü, kimi küpesini. O tarihte banka kurmak kolay mı? 15'lerde, 20'lerde. Ne oldu o parayla? Atatürk İş Bankası'nı kurdu. Silah alındı. Peki İş Bankası'nın yarısı kimin? CHP'nin. Kapalıya, sarıklıya, cübbeliye yobaz derler ama yobazların da parasını yerler. Biz aptalız. CHP'liler kurnaz, öyle mi? AK Partililere diyorlar ki bir çorbaya, bir makarnaya, bir kahveye oyunuzu satıyorsunuz. CHP'liler size sesleniyorum. Siz de millete şarap, viski, rakı dağıtın, iktidarı ele geçirin, tamam mı? Nasıl? Bu da size kapak olsun.
Özellikle dış güvenlik meselelerinde, sınır ötesi operasyon gibi çok stratejik konularda siyasi partileri bilgilendirmek, bunun gerekçesini, meşruiyetini anlatmak zorundasın. Bu operasyonun kapsamı nedir? Niye şu anda yapıyorsunuz? Bugüne kadar aklınıza gelmedi de niye bugün bunu gündeme getiriyorsunuz diye soruyoruz. Bunu bilmek bizim hakkımız.
Onu söyleyenlerden zaten bir cacık olmaz. Ali Babacan zaten Tayyip Erdoğan'ın yanında değil miydi? Davutoğlu zaten Tayyip Erdoğan'ın yanında değil miydi? Ekonomiden sorumlu değil miydi? Yok ekonomi şöyle oldu böyle oldu. Ulan sen zaten kendin ekonominin başındaydın. Sen ne bok biliyorsun da bunları konuşuyorsun ya? Babacan, Davutoğlu, Tayyip Erdoğan'dan habersiz gidip FETÖ'yle nasıl görüşebiliyorsun? Adam seni başbakan yapmış. Adam da gerekeni yaptı kardeşim. Sizden bir cacık olmaz. HDP'yi de bir de yanınıza alıyorsunuz. Bakın bakın, akıl var, mantık var. Benim kardeşlerimi şehit edip vuranlarla kol kola oluyorsunuz. Puh, hepinize yazıklar olsun. Dost musunuz, düşman mısınız kardeşim siz? Vatansever misiniz? Allah aşkına bunun cevabını siz verin bu beşli çete bana ya. Demirtaş nedir kardeşim? Avukattır değil mi? Ben bir vatandaş olarak halkı isyana teşvik etmem cezası var. Halkı isyana teşvik etmenin yasalarımızda cezası var. Sen avukatsın. Demek ki sen avukat olduğun halde bile cahilsin. Sen bir avukat olarak halkı nasıl sokağa çağırırsın? Ey Demirtaş, Senin demek ki en okumuşun, ben Sivaslıyım. En okumuşun Sivaslı'nın ilkokul mezunuyla eşdeğerdesiniz. Bir de şunu söyleyeyim Demirtaş ben sana. Sen Elazığlısın. Neden Elazığ'dan adaylığını koymuyorsun? Kurnaz. Elazığ'dan sana oy çıkmaz kardeşim Demirtaş. Hakkari'den, Şırnak'tan koyma. Sen bu kadar yiğitsen, delikanlıysan Elazığ'dan koy, kazan. Bütün millet şahit olsun. Ben İstanbul'da var ya eşekler gibi anırarak dolaşacağım. Sen Elazığ'dan adaylığını koy, kazan. Ben eşekler gibi anırarak dolaşacağım. Ey Demirtaş.
Her şeye muhalefet olan muhalefet Yunanistan konusunda hiç sesini çıkarmıyor.
Onlar da onlarla beraber işbirliği içinde kardeşim. Dört koldan kuşattılar. Amerika Yunanistan'a veriyor silah, veriyor silah. Komple çeviriyorlar. Biz Yunanistan'ı var ya tükürüğümüzle boğarız, tükürüğümüzle. Biz onları şamar manyağı yaparız. Akıllı olsunlar. O şımarık çocuklar var ya, akıllı olsunlar, akıllı. Amerika destek veriyor. Müslümanlar uyansın da bıraksınlar Avrupa Birliği falan filanla İslam Birliği kursunlar. İslam Birliği. Erbakan ne diyordu? İslam dinarı çıkaralım diyordu. İslam dinarı. Denk bir bütçe yapmış. Ecevit, Mesut Yılmaz, Demirel toplantı yapıyorlar. Ben diyor Erbakan şunu şunu yapacağım diyor. Ecevit diyor ki hayal kuruyorsun. Erbakan ne güzel bir cevap verdi Ecevit'e. Evet Ecevit dedi. Ben hayal kurdum ama gerçekleştirdim. Saydı. Seka, Aselsan, Petlas, kağıt fabrikası, şu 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 30 tane tesis saydı. Sayın Ecevit dedi, bir tane kurduğun tesisi söyler misin? Bunlarda ancak çene var, icraat yok. İcraat önemli kardeşim. Erbakan beyin bir adamdı, istemediler. Ben Gazi Mahallesi'nde çok oturdum. Otobüs duraklarını yeşile boyadılar, kırdılar, döktüler. Aynen şöyle bir söylem kullandı Sayın Erbakan. İtalya'da, Arena'da dedi, kırmızıyı gösterince dellenenler var dedi. Bizim burada da dedi yeşili görünce dellenenler var. Çok haklı bu adam. Erbakan'a kalsaydı Kıbrıs'ı komple alacaktık. Komple. Böyle yürekli adam gelmemiş ki. Ama istemediler. Ne o? Erbakan gelecek, şeriat gelecekmiş. Şeriat ne demek? Allah'ın hükümleri demek. Kelime-i şehadet getiriyorsun, şeriattır. İsminde bile güzellik var. Şeriat, belayı at, kötülüğü at. Bir kere bizim içimizdeki söylemleri bilmeyen bir sürü denyo var. Orada bir arkadaşla konuşuyorum. Z kuşağı diyorlar, biliyor musun? Bir desi kaç santimetre bilmiyorlar. Bir. Bir santimde kaç milim var bilmiyorlar. İki. Soruyorum. 1388 Taksim 1 diyorum. Taksim ibaresini kullanmayı bilmeyip Taksim semtinin ismini yazıyor. Benim kağıt Taksim, Beyoğlu, Beşiktaş, Kabataş dolaşıyor. Bunlar Z kuşağı mı? Bak bir daha söylüyorum. Bu memlekette Z kuşağı diyorlar ya. Z kuşağı diye bir kuşak yok. G kuşağı var, patates kuşağı var. Niye? Biz ilkokul okuduk ama meğersem lise okumuşuz. Kendimi değerlendiriyorum şimdiki lise okuyanlarla. Bak bunları yayınlamazsan namertsin.